Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Bayağıdan beri video atamıyorum. İşlerimden dolayı. Bu aralar çok yoğun çalışıyoruz. Hemen şöyle yavaştan gösterelim. Doğuracak tavuklarımız peronda bekliyor. Yumurtada olan tavuklarımız yerlerine yatmış arkadaşlar. Şöyle yumurtlayacaklar. Tamam. Burada bir horozumuz. Yağmurlardan dolayı çamur oldu buralar. Momo'ya bakın arkadaşlar. Momo. Ne yapıyorsun Momo? Momo güneşleniyor. Momo nasılsın? Erkek. Bunun eşi öldü arkadaşlar. Hatırlıyorsanız burada bir tane horozum vardı. Cins horoz. Öldü arkadaşlar. Cins horozum öldü. Burada da yumurtada olan tavuğumuz var. Bıldırcınlarımız burada. Şöyle bıldırcınlarımızın altına yanmış kül koyduk arkadaşlar. Odun külü. Bitlerini, pirelerini döksünler diye. Bit pire gelmesin diye. Bıldırcınlarımız da şuradalar. Bunlar da yaz geliyor. Yavaştan doğurmaya başlayacaklar. Şimdi bu kadar bıldırcından bazen bir bazen iki tane yumurta alıyoruz günde. Yemler de gördüğünüz gibi şöyle karışık. Buğday, fıstık, mısır. Bıldırcınlar da böyle arkadaşlar. Ne yapıyorsun kız sen? Hı? Ne yapıyorsun? Kızımız da burada yatıyor. Şimdi bunu kapatalım. Burada ne var? Burada da bir tane gurk tavuğumuz var arkadaşlar. Bunun gurk olup olmadığından emin olduktan sonra yatıracağız. <laughs> Burada kel tavuğumuz var. Keçiler, meçler, koyunlar hepsi içerideler. Burada da ne geziyorsun ay Gökçe orada?
Öyle. Kümes yapacakmışız.
Bir tane horozumuz var. O da bu kaldı cins. Şunlar celfin. Maşallah. Kız. Ne yapıyorsun kız? Şunun rengi çok güzel arkadaşlar maşallah. Bu da ispeç tavuğumuz.
Tavuklarımız böyle. Burada da tavuğumuz var. Burada da var. Şunlar da var. Şimdi şuraya arkadaşlar on tane ataks yarka aldım. Bunun içine koymayı düşünüyorum. Bunun içine koyduktan sonra şuradan bir kapı açacağım. Böyle bunlara gezme alanı yapacağım, şu kadarcık bir yer. Bunun da etrafını kapatacağım. Buradan şöyle açılıyor burası. Yumurta sandıklarını buraya koyacağım. İlerleyen videolarda sizlerle beraber burada yumurta toplayacağız. Ne yiyorsun sen? Dur. Kızım. Kızım. Aslan kızım benim. Bella gördüğünüz gibi yanıma gelmek istiyor arkadaşlar. Bella. Bella'nı şuradan ameliyat ettirdik. Bella'yı şuradan ameliyat ettirdik arkadaşlar. Ameliyat izi daha kapanmamış durumda. Kısırlaştırdık Bella'yı. Öyle bir yasa getirdiler. Bak gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar. Kısırlaştırdık. Hiç anne olamadı. Annelik duygusunu tadamadı evladımız. Hayırlısı böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bella'ya yeni bir şey getirdik. Kafes getirdik. Eski kafesi şurada. Yeni kulübesi burada. Değil mi kızım? Yeni kulübesi Bella'nın. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım? Hı. Sevin mi? Sev, sev beni diye. Ha? Dur. Tamam dur. Maşallah Bella. üç metreye kadar yolu var arkadaşlar. Bana mısın demiyor. Zıplayıverir vallahi. Burada bahçedeki tavuklarımız görmüş olduğunuz gibi geziyorlar, tozuyorlar, eşeleniyorlar. Gerekli besinleri alıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra da yumurta yapıyorlar. Bunlar hakiki köy tavuğu. Koruyucuları Bella. Bella bunları koruyor. Göz kulak oluyor kızım.
Ondan sonra bunlar da bize yumurta yapıyor. Kızım ne düşünüyorsun? O da gurk olmuş. Aha maşallah. Burada mesela kaç tane doğurmuşlar? Dört tane doğurmuşlar. Şöyle göstereyim yumurtalarda. Bunlar köy tavuğu yumurtası arkadaşlar. Şöyle. Maşallah. Şunları görüyorsunuz. Bunları akşam toplarız. Yerine koyak şöyle. Bunlar keçilerimizin, koyunlarımızın yemi, samanı. Ondan sonra arpası, küspesi. Keçilerimize de bakak. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorsun kızım? Nasılsın? Hı? Erkek? Nasılsın, iyi misin? Hı? Dur. Bu oğlumuz çok yakışıklı. Dur. Koçumuz vardı bir tane koçumuz. Koçumuzu kestik arkadaşlar. <clears throat> Boncuk. Poyraz akıllıdır. Kapıyı yeme oğlum, kapıyı yeme. Dur lan, kapıyı sökeceksin yerinden lan. Bu Poyraz'ın ikiz kardeşi. Bu dişi. Bu da erkek. Oğlum bıraksana kapıyı. Ne istiyorsun kapıda? Bırak. Şurada anneleri var. En arkadaki anneleri. Şu yerde yatan. Emmisinin oğlu. Şundan şu ikisi bacı. Bunlar da böyle. Bu kızımızın adı da Prenses. Dur lan. Ama bana vuruyor bak. Hadi prenses, kapatıyorum. Hadi geç kızım geç. İçeri geç.
Bunlarla uğraşılmaz arkadaşlar. <coughs> Bunlar adamı terletir ya. Bahçemizin durumu böyle. Şu horozumuz da. Tavuklar böyle. Dolanıyorlar, geziyorlar. Sağda solda. Çalının içine yumurta yapıyorlar. Keçilerimizin yem teknesini böyle koyduk ki içi kuru kalsın, ıslanmasın. Durum böyle arkadaşlar. Bella da orada. Hiç görünmüyor. Şu ne yapıyor ya? Sen ne yapıyorsun kız burada? Hı? Siz ne yapıyorsunuz? Bella. Akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Kızım benim akıllı. Oy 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 oy. Oy. Kuyruğa bak, kuyruğu nasıl vuruyor. Getir. <laughs> Bella gel buraya. Gel buraya. Maşallah. Kız. Bella. Şş. Bana bak bana. Gel buraya. Gel buraya diyorum. Bella ben gidiyorum ha. Giderim bak. Dur. Dur bak, kemiği bıraktım, bana sarma ya. Dur kızım. <laughs> Dur. Dur sana masaj yapayım. Gevezelik yapma. Üstümü kirletme kızım. Hı. Masajı çok seviyor arkadaşlar. Şuradan kısırlaştırdım. <laughs> Geç hadi geç. Geç yerine hadi. Geç.